Evet biliyorum, hep ortalığı karıştırıyorum. Her gün mutlaka senin canını sıkacak bir şey yapmayı başarıyorum değil mi Rudra?
Konuşma o zaman. Yaptığın şeyleri yapma. Benden uzak dur.
Bak Rudra, gerçekten çok üzgünüm. Benim seni bilerek isteyerek incitmek gibi bir amacım yok. Ama bilemiyorum bir şekilde.
Ben söyleyeyim. Ben biliyorum. Çünkü sen böylesin. Kibirli ve bencil. Kendinden başka kimseyi düşündüğün yok. Alt tarafı sana biraz güldüm diye bana oyun oynamaya kalkıyorsun. Bu şekilde.
Bak Rudra, ben gerçekten çok üzgünüm. O şarkının eşinle bir ilgisi olduğunu inan bilmiyordum.
Git artık. Git buradan.
Dinle. Eğer bir şeyleri düzeltmemin bir yolu varsa elimden ne gelirse yapmaya hazırım, inan bana. Hem bugün hem de dün e, olan her şey için. Bak, geçmişi değiştirebilsem.
Neyi değiştirebilirsin? Kendini mi? Niyetini mi? Yoksa tavırlarını mı? En azından yüzünü değiştir. O da bir şey. Çünkü böyle her baktığımda...
Rudra?
Dokunma bana. Dokunma bana.
Neden Rudra? Neden? Benden neden bu kadar nefret ediyorsun? Ben sana bu kadar ne yaptım ki?
Bak Dhruv, Mayra'yı annen gönderdi mi göndermedi mi bunu hala kesin olarak bilmiyoruz. Ayrıca annen göndermiş bile olsa bu hiçbir şeyi değiştirmez. Çünkü senin baban ve Mayra hiçbir şekilde arkadaş olamayacaklar.
Neden böyle söylüyorsun? Saçma sapan konuşma.
Nedenmiş o? Kendin görmedin mi? Aşağıdayken ne kadar kötü kavga ettiler. Hem ikisi sürekli kavga ediyorlar zaten.
Ne var bunda? Senin annenle baban da sürekli kavga etmiyorlar mı sanki? Yine de hala birlikteler işte. Benim babamla Mayra neden birlikte olmasın ki?
Aa, haklısın. Hiç o açıdan düşünmedim.
Evet, bak ben haklıyım işte.
İyi peki. Hadi yat uyu artık. Çünkü yarın son derece önemli bir gün. O yüzden yarın yapacak bir sürü işimiz olacak. Anlaştık değil mi? Hadi iyi geceler.
İyi geceler Koyal.
दिल की धड़कन सुनी।